Doğduğumuzdan beri bizlere bir kılıf giydirilmeye başlanıyor sanki. Bizim için çoktan hazırlanmış bir dünyanın içine geliyoruz. Kimimizin ailesi halihazırda kim olacağımızı bizim için seçmiş durumda belki de. Böyle bir dünyanın içine doğduğunda kendin olabilmek, kendini keşfedip fark edebilmek mümkün mü? Ben gerçekten sevdiğim şeyi mi yapıyorum yoksa bana sevdirilen şey mi? Kararlarımda ve seçimlerimde ve kim olduğumda ne kadar özgür olabilirim ki? Bugün biz kimiz? Gerçekten kendimizi bilebilir miyiz? Bunu konuşacağız. Herkese merhaba. Patlamış Mısırlı Fikirler Podcast'ine hoş geldiniz. Demin söylediğim şeyleri tabii hızlı hızlı sizlere söyledim. Kafanızda nasıl bir şey canlandı bilmiyorum. Fakat ben çoğu korkumuzun ya da güvensiz olduğumuz alanların bizlere inandırıldığı için böyle olduklarını düşünüyorum. Yani küçüklüğümüzden beri belli başlı şeylere, demin de söylediğim gibi inandırılıyoruz sanki. Bize söylenen şeyleri içselleştiriyoruz. Bunu nasıl yaptığımıza geleceğim. Ve bu içselleştirmenin sonucunda kendimiz de bunu kabullenmeye başlıyoruz. Bize nasıl bir insan olduğumuz söylenirse o şekilde bir insan gerçekten de olmaya başlıyoruz. Çünkü kendini keşfetme yolu dediğimiz bu şey aklımız başımıza erene kadar yaptığımız bir şey zaten değil. Yani hangimiz 7 yaşındayken, 5 yaşındayken ben nasıl bir insanım diye düşünüyorduk? Hiçbirimiz düşünmüyorduk, değil mi? Bizim için nasıl bir insan olduğumuz hakkında söylenen belli başlı ifadeler vardı. Ve biz de bunları kabul ederek belki de bu yaşlara kadar geldik. Yani bazen öyle olmadığınızı içten içe düşünseniz bile ya da size öyle olduğunuzu aslında kanıtlayacak şeyler yapmıyor dahi olsanız bazen ben böyle bir insanım ya diyorsunuz. Halbuki kendinize dönüp o alanda bakmamışsınız bile. Zamanında size aileniz öyle bir insan olduğunuzu söylediği için siz de kendinizi öyle bir insan zannederek devam ediyorsunuz. O zaman böyle bir hayatta biz ne kadar kendimiz olabiliriz? Kendimizi baştan inşa etmek gibi bir şey de mümkün müdür bunların sonucunda? Bunları biraz tartışmak istiyorum. Bunun hakkında şöyle bir örnek vermek istiyorum. Mesela siz küçükken aileniz diğer insanlara sizi biraz utangaçtır da şeklinde tanıtıyor. Ailenizin bizimki biraz utangaçtır da dediği o kişinin ya da o kişilerin size gerçekten de utangaç bir çocukmuşsunuzcasına davranmasıyla sizin utangaçlığınızın varsa da yoksa da pekişmesiyle oluşuyor. Kendini gerçekleştiren kehanet de diyebiliriz buna. Yani karşı taraf size ailenizin koyduğu o etiket ile davranıyor. Eğer sizin utangaç bir çocuk olduğunuzu aileniz o kişiye söylediyse O kişi size öyle davranacaktır. Ya da kişiler, çevre. Ve sonucunda siz gerçekten de utangaç bir çocuk olup çıkacaksınızdır. Çünkü karşı taraftan utangaç olmadığınıza dair herhangi bir sinyal, sizi utangaçlıktan sıyırabilecek herhangi bir karşı etken almıyorsunuz. Doğal olarak hiçbir zamanda o dışa dönük tarafınız pekişmiyor belki de. Her zaman utangaç tarafınız pekişiyor. Ya da siz buna bu şekilde inanıyorsunuz ve utangaç olarak hayatınıza devam etmeye başlıyorsunuz. Bu durum hayatınızda düşünebileceğiniz her şeyde uygulanabilir. Yani kendinize koyduğunuz herhangi bir kılıf ya da tabu ya da bir algı bunlardan dolayı oluyor olabilir ya da olmuş olabilir. Mesela korkularımız da aynı şekilde aslında öğreniliyor. Yani ben ailemi ya da büyüklerimi model alarak onların korktuğu şeylerden korkmaya başlayabiliyorum ve bu şekilde zaten korkular oluşuyor. Bu bir obje de olabilir, bir olgu da olabilir ve yeni yeni araştırmalar bunların genetik olarak bile aktarıldığını söylüyorlar. Tabii ki genetik kısmına çok bir şey yapamayız ama eğer görerek öğrendiysek bir şeyleri, bunları beynimizde tekrar kodlayabilmek mümkün. Burada çok güzel bence bir, tabii ki başlıktan da gördüğünüz gibi bir film örneği var. Hepimizin bildiğini düşünüyorum, Truman Show. İnanılmaz bir film, inanılmaz bir örnek bana sorarsanız. Truman'ın yaşadığı kasaba onun özgür iradesini sınırlayan fiziksel ve psikolojik bir hapishane. Truman'ın bu kasabadan kaçışını, sıyrılışını görüyoruz bu filmde. Burası öyle bir yer ki Truman çocukluktan itibaren çevresindeki insanlar tarafından belli başlı bir şekilde düşünmeye ve davranmaya yönlendiriliyor. Sonucunda da Truman ne kadar Truman gibi bir soru ortaya çıkıyor. Yani Truman tamamen sahte mi? O zamana kadar şekillenen bu kimliği sahte miydi? Gerçek benlik nedir? Truman'ın gerçek benliği nedir? Zaten bu tarz soruların sonucunda varoluşsal bir krize giriyor Truman. Bu kasabadan sıyrılışının ve bu etiketlerden, bu kişiliğinden, bu benliğinden sıyrılışını görebiliyoruz. Tabii ki bu çok ekstrem bir örnek. Yani Truman'ın bütün benliği baktığınızda dış etkenler tarafından oluşturulmuş bir şekilde varlığını sürdürüyor. Herhangi bir seçim hakkı yok. Sadece onun için dizayn edilmiş olanaklar arasından seçim yapabilir. Belli bir yerden sonrasına gidemiyor. Belli bir yerden öteye zaten geçemiyor. Ama yine de bizim hayatımıza çok büyük ışık tutan tarafları da var. Çocukluğumuzda aldığımız damgalarla, çocukluğumuzda aldığımız etiketlerle o yetişkinliğe geliyoruz. İşte o yetişkinliğe erdiğimiz vakit o eski damgaların kimilerini tutmak isteyebiliriz, kimilerini de kırmak isteriz, yok etmek isteriz.
Burada çok benzer Truman'ın örneğine bir başka örnek de verilebilir. Platon'un mağara alegorisinden burada da bahsetmek istiyorum. Çok benzer içerikleri var zaten. Bilmiyorsanız da çok kısa bir özet geçeyim. Bir insan grubu var diyeyim ve bu insan grubu bir mağarada yalnızca ve yalnızca yaşamlarını belli başlı gölgelere bakarak sürdürüyorlar. Bu mağaraya bağlılar, buradan çıkamıyorlar ve hayatları boyunca tek gördükleri ve bildikleri şey oradaki gölgeler. Daha sonrasında zincirlerini koparıp kaçan ve gerçek dünyayla tanışan bir insan var. Bu insan o dünyaya ne kadar adapte olabilir? Tekrardan gelip zincirlerini geri takmak isteyecek midir gibi felsefik sorular burada ortaya çıkıyor. Çünkü şu zamana kadar gördüğü tek şey eğer oradaki mağaradaki gölgelerse dışarıda göreceği şeylere hazır olmama ihtimali çok yüksek. Ve doğal olarak doğduğumuz yere eninde sonunda geri döneriz gibi bir ifade vardır ya hep. Sanırım bu da böyle bir şeyden ortaya çıkıyor. Yani o insan doğduğu yere, tek bildiği şeye, doğruya geri dönecek mi? Yoksa zincirlerinden, damgalarından, etiketlerinden sıyrılıp dışarıda başka bir hayatı deneyimleyebilecek mi? Yani Truman için de aynı şey geçerli. Truman'ın oraya geri dönme ihtimali, o yaşadığı sanal, yapay yere geri dönme ihtimali çok yüksek. Çünkü tek bildiği gerçek ve tek bildiği doğru o. Ama bu ne kadar güzel bir hayat olur Truman için bundan sonrası? Tabii o da tartışılır. Bu ikisi de tabii ki çok büyük, çok ekstrem örnekler ama bizim hayatımıza da ışık tutuyor mutlaka dediğim gibi. Ve bu küçüklüğümüzden beri konulan etiketler ve bize yapılan tanımlardan sıyrılıp sıyrılamayacağımıza, sıyrılırsak rahat edebilecek miyiz, geri dönmek isteyecek miyiz gibi soruları da beraberinde getiriyor. Zaten burada da bunu konuşmak istiyordum. Bu beynin ne kadar <laughs> güçlü bir organ olduğu konusu ortaya çıkıyor. Beynin belli başlı bir yapısı var ve kurduğumuz ön yargılar ve yerleşmiş algılar var. Herhangi bir şey hakkında olabilir, kendimiz hakkında olabilir, bir başkaları hakkında olabilir, bir başka olay ya da bir başka eşya ya da herhangi bir şey hakkında olabilir. Bu yerleşmiş algıları beynimizde değiştirerek, alıştırmayla oluyor bu da. Bambaşka algılar yerlerine koyabiliriz. O yüzden benliğimizi belki de hiçbir zaman %100 dış etkenlerden sıyıramayız ama farkına vararak damgalarımızın, bunların hangisini tutacağımızı, bunların hangisini de atacağımızı seçme ihtimalimiz var. Bunu başarabiliriz. Bunun için de kendimizi çok iyi dinlememiz gerekiyor. Yani yaptığımız şeyleri neden yaptığımızı çok iyi algılayabilmemiz gerekiyor. Ben az önce bu davranıştan niye sinirlendim? Geçmişte yaşadığım bir şey ya da bana verilen bir damga da sinirlendirmiş olabilir beni.
Nedir bu? Biraz hani böyle gerçekten de geçmişe de gitmek gerekiyor böyle durumlarda. Kişiliğimizi kendimiz belirleriz baktığınızda, o yüzden bana sorarsanız. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum tabii ama tam bu noktada konuşmak istediğim başka bir şey de var. Şöyle ki diyelim ki bu etiketlerden sıyrıldık ve artık tamamen, tamamen olmasa da yeterli düzeyde kendimiziz. Tabii artık bu neyse. Ama bize konulan bu etiketlerden sıyrıldığımızı varsayalım ve artık kendi etiketlerimizi biz yapıştırmış olalım üstümüze. Yani bizim tanımlamalarımızla hayatta devam ediyor olalım. Ama buna rağmen tamamen kendimiz yine olabilir miyiz? Bundan emin değilim. Çünkü geçmiş tanımlamalardan sıyrılıp kendi tanımlamalarımızı koysak bile her zaman bir başkalarını memnun etmek için ya da bir başkalarına iyi gözükmek için farklı şekilde normalde yapmayacağımız şeyler sanki yaparız gibi geliyor. Yani kendimiz için tamamen mi yaşıyoruz? Bu başka bir podcast'ın konusu bile olabilir. Ama hazır burada kendilikten, benlikten bahsediyorken bunu da konuşmak istedim. Yani biz gerçekten tamamen kendimiz için mi yaşıyoruz? Kendi isteklerimizi yaparak mı yaşıyoruz? Yoksa sırf başkaları öyle istiyor ya da öyle uygun görüyor, sırf toplum o şekilde olmamızı istiyor diye mi biz bunları devam ettiriyoruz? Bu da önemli bir soru bana sorarsanız. Bunun cevabı tabii ki kendi içinizde saklı. Tamamen otantik olamayız belki de hiçbir zaman. Ama bir yere kadar kendimiz için bir şeyler yapabilmeyi de bilmek, öğrenmek gerekiyor sanırım. Bu bölüm daha çok soru sorarak ilerledi. Ama bunlar da önemli, yani bunları düşünmek, bu tarz bu felsefik, belki de bir sonuca varmayacak olan soruları düşünüp bunlara kafa yormak da bence kıymetli. O yüzden birkaç tane daha böyle çılgın soru sorarak bitirmek istiyorum. Takdir sizin her zamanki gibi. Çevremizdeki her şey bizi şekillendirirken tamamen biz olmamız mümkün mü? Gerçek benlik dediğimiz şey başkalarının etkisinden bağımsız olabilir mi? Bunları bir düşünelim bakalım hep beraber. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.